Bu serisi. Yeni bir seri olabilir ama yeni bir seri. Ee, Gri Ahtapot serisi bitti. Artık Labubu serisi başladı. Adı Labubu serisi. Labubu serisinin ilk bölümü Labub Doğuşu. Labub, bu, Labub olan Labubu. Yani benim Labubu'mun ismi. Ay, galiba çocuğum geliyor. Hastaneye gideyim de doğ doğursunlar bunlar çocuğumu. Hemen gideyim. Hemen şuraya. Uyuyayım da doktor, doktor kalksana.
Efendim.
Ya çocuğum galiba geliyor. Bakar mısınız? Hemen bakalım. Evet geliyor. Hem de şimdi geliyor. Ne? Arabayı başladı. Uy. Ben yapayım hemen. Şu kolumu şu, şu, şu. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Kim doğdu be? Çocuğumu verin bana. Dur dur dur. İnge inge labubu. O çocuğum. Çocuğum? Sen benim misin? Uuu, sen benim çocuğumsun. Senin adına Labub koyuyorum. Labub inga, Labub inga, Labub inga. Labub inga, Labub inga. Bakayım sana sağlık. Aa, gözün nerede senin? Doktor bey, bunun gözü neden yok? Ya o öyle doğdu. İsterseniz yapay gözlerimiz var. Ondan verelim. Tamam olur. Var şu hemen bir gün. Ben hemen Efe'yi çağırayım. Efe gel. Efendim baba, ne oldu? Ya şu yapay gözlerden getirsen hemen buradan alayım. Bir tane kalmış. Ne oldu der ki? Şu bebeği alıp taksana. Hemen takıyorum. Hemen. Çık şuradan. Uy, iyi misin? Şimdi bir iğne yapayım sana. Aa, bayıldım. Hemen de e, hiçbir şey hissetmeyeceksin. Şuraya şöyle gözünü ameliyat edelim. Hmm. Oo, sana çok yakıştı. Ha, görebiliyorum, görebiliyorum. Ee, artık gözün var, tamam mı? Hadi annenin yanına gel. Baba koydum bak. Hemen bakayım. Oo, iyiymiş.
Ben de bakayım.
Artık ben de doktorum değil mi? Evet doktor.
Bu da benim babam he.
Hmm.
Bakayım hemen şöyle gözüne. Oo, çok güzel olmuş. Uhu. Teşekkürler Efe. Teşekkür ederim. Tamam, sen bir iki gün burada kalacaksın, tamam mı hanımefendi? Ben bu çocuğu alayım hemen şimdi götüreyim. Onu sağlıklı bir yere koyayım ki hasta olmasın. Tamam, koyabilirsin. Hemen şu getirdim. Attım seni. Artık burada kal, tamam mı? Hadi bakalım. Dur hatta senin kafanı şöyle. Tamam, artık buradasın bir iki gün, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi. İki gün sonra. Uy bebeğim uy. Artık bu hastaneden gidiyoruz. Dun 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 dun. Aa! Ah! Burası neresi? Gölete düştük. Anne. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Aa, doktor da katil çıktı. Doktor katilmiş. Ben nasıl konuşmayı öğrendim? Tövbe estağfurullah. Seni al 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 al. Ee, öldürdüm lan adamı. Nasıl yani? Adam öldü. Adam uçtu. Hemen annemi bile kaldırdım. Oh. Ben ne, ne yaptı bu doktorlar ya? Çok güçlüymüşüm. Ben insan değilim, ayı değilim. Ben neyim lan? Ben neyim ya? Anne, ben hangi türden bir yaratığım? Acaba? Anne.
Labub. Sen de bu.
Annem. Anne öldün mü? Anne.
Yok.
Anne öldün mü? Hadi kalk bakayım anne. Yap yap ya. Ne evladım? Ben hangi türden bir yaratığım? Ben, sen mi? Sen bir labubusun. Labubu ne demek anne? Bir insan gibi bir tür anlamında. Sen evrenler dışı bir varlıksın. Sadece özel bir evrenden gelen dünyaya göç etmişsiniz siz. Ne? Evet, artık siz böylesiniz. Sizin D N A'nızı yedik. Ne? Evet, gerçekten. Tövbe estağfurullah. Hadi kalk yeter ama. Bu göletinde. Hadi eve geldik hadi. Sen beni nasıl taşıyorsun? Ben yaparım. Ben dünya dışı bir varlığım.
Ne oluyor lan?
Ben dünya dışı bir varlığım. Uy, uy bebiş. Uy bebişim. Uy. Allahu Ekber ve tübine vel batu ve go. Anne bu göz yapay değil mi? Evet. Tam uyu.
Hemen şuraya uyuyayım. Eh. Anne. Öyle kaçırıyor biri beni. Sen benim babamı öldürdün ha. Ben de seni öldüreceğim. Ben Efe'yim. Sen hayırdır? Aras abim de arkamda. Aras abi. Gel. Ayşe abi bir gider misin?
Ne gelmiş?
Ayşe abi. Ya Ayşe abi git işte ya.
Efendim?
Şimdi seni öldüreceğim.
Ne oluyor be? Özel gücümle seni öldüreceğim.
Senin özel gücün ne? Al. İbiş.
Kuçum, kuçum, kuçum. Anne. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ay kabul edildi.
Aa, anne. Seni dövdüm, özür dilerim ama beni artık koruman gerekiyor. Yok, korumayacağım. Kendim mi korunayım? Ha, kendin korun. Ne diyorsun lan?
Ne olur şöyle.
Tabii ki yaparım. Nom, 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 nom. Yemek yedim. Çubuk kraker. De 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 de. Ya anne benim kardeşim olmayacak mı? Söyleyemem bir şey. Anne, anne, kardeş istiyorum, beni korur. Sen kendini korursun evladım. Ya ben uyuyorum bir şey demeden, arkama bakmadan. Sen mal mısın evladım? Mal mısın evladım? Mal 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 mal. Kahmatta kala. Sensin ben lan. Annenle dürüst konuş. Ne diyorsun anne ya? Annenle dürüst konuş. Ne diyorsun dürüst ne ya abi? <laughs> Annenle düzgün konuş diyorum. Kafan. Sen de düzgün konuş evladınla, kafa şiş. Hayırdır lan sensin kafa şiş. Beni doğurduğunda kafasız dedim bana. Ne diyorsun ya abi? Ne diyorsun abi hadi? Ne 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 yep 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 yep. O zaman bu videodan bu kadar olmasın. Çünkü olmaz. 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 Bu arada buraya kadar izlediysen abone olup like atmayı unutma. Abi anne ben bakkala gidip labubu alacağım.
Hayır. Neden? Hayır. Neden? Hayır. Neden? Hayır. Neden? Ya hayır dedim. Ya ama labubuyum ben. Ya labubu olmaz. Tamam. Ne alacağım biliyor musun? Ne alacaksın? Tablet alacağım. Tamam git al. Tamam hadi gidiyorum. Lay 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 bakkala gidiyorum. Bakkala. Abla abi. Abla. Abla abi. Abla abi.
Abi abi.
Ha, bakkalcı mı abi? Abi ne yapıyorsun? Ben şu tabletten alacağım da alabilir miyim?
Bu tablet tablet.
Evet ne kadar? On.
Aa düştü yere düştü.
Uh, alayım. Ne kadar? Ah tablet beni taşıyor.
beş T L, beş T L. <laughs> Ne diyor?
<laughs>
beş T L. Abi. Lan dünyanın güçlü labubusu diyorlar sana lan. Neysin sen?
Ya ne bileyim. Abi.
beş T L.
Tamam al beş T L'ni hadi bay bay. Ben gidemiyorum gidemiyorum.
Tamam hadi yürü. Lan.
Kendimi işleyerek gidiyorum. Anne al sana tablet. <laughs> Ne diyorsun? Aa ölüyorum. E ben alayım şunu. Tablet beni taşıdı. Aa, tablet beni taşıyor. Anne, anneciğim. Ah. Anne tablet oldum. Bak tablette halay çeken ben. Hadi izle şu tabletini. Hemen şuradan açayım. Fiyuf. Aa, niye C T ne açık? Kapatayım. Demek ki kullanmış bu bakkalcı işi herif. Lan abi ne yapıyorsun? <laughs> Ana. Anne.
Ver tableti bana.
Zaten kullanmışsın tableti yeter. Yürü git.
Lan. Lan ben onu kullanmadım.
Ya açık da Emirhan C T ne tövbe estağfurullah.
Abin kullandı abin.
Benim abim yok. Benim abim yok.
Ne?
Ben abim. He. Ley ley ley. Aa, düştüm. Uy. Şuradan. Oha bu kim lan? Yakışıklı oyuncak arasında duran abi. Uy, çok yakışıklıymış. Uy sen ne tatlı bir şeysin lan. Sen ne tatlısın lan. Oo. Yönetmen video ne zaman bitiyor? on dakika içinde. Senin kafanı yönetmen.
Oğlum. Oğlum.
Bak buradan sana sesleniyorum. Ağzını.
Oğlum.
Ne?
Bak bir. Şu dedi ben miyim? Ben varım orada.
Aa sen ne yapıyorsun? Sen sapık mısın?
Çünkü online oyuncuyum ben.
Ben de mi oyuncağım yoksa?
Evet sen de oyuncaksın.
Ya ama ilk
Sen ne yapıyorsun?
biraz uyuyacağım.
Ay götüme niye uzandın?
Ya anne kar koyacak ya.
İyi.
Bu hikaye burada biter. Yani bölüm olarak biter tabii. Bu bölüm burada biter. Labubu gel bir şey de. Seyirci sözü varmış. Siz de yapın bari. Arkadaşlar abone olup like atarsanız yap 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 yap.
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar like atarsanız.
Uy, video bitti bu kadar.
Arkadaşlar like atıp abone olursanız e, size labubu yollayacağım. Şaka. Labubu serisi daha da gelir. Zaten birazdan bir tane daha geliyor. Bir daha gelebilir. Ve benim bu gözüm de iyileşebilir. Yani bu gözünü iyileştiririz. Tamam arkadaşlar, abone olun, like etmeyi. Hoşçakalın, bay bay. Sizi, sizi seviyorum, bay bay.
Bitti.
Yeter ama bay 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 bay.